Bunların içine ne dolduracaksınız?
Elinize sağlık.
Yeşil fasulyenin kurutulmuşu.
Heyecan var mı?
Evet.
Eliniz titriyor.
Titriyor.
Ama en güzel de bu vallahi.
Ahlat'ın en eski yemeklerinden.
Biraz şefim.
Şu kurutulmuş domates mi?
Evet.
yirmi altı numara değil mi?
Evet.
Kuzet.
İki gelebilir mi?
Tamam.
Ciğer taplaması.
Taplaması. Ha, bizim yöresel taplama. Şimdi taplama diyorlar.
Taplama diyorlar.
He, taplama.
Az şu tarafa kayabilirsin sana zahmet.
Ciğer taplaması.
Ciğer taplaması. Ciğer taplaması.
Ne var içinde? Etli mi etsiz mi?
Et var, bulgur var, dana.
Dana kıyma mı? İçinde soğan.
Ev yoğurdu yoğurt. Ev yoğurdu yoğurt. Afiyet olsun.
Tamam, vallahi şu an şeydeyim, tadımdayım. Ee,
Allah.
O neydi? Ciğer mi?
Görsel olarak bir bırakın.
Yanındaki soslar olmalı mı?
Olmalı.
Önce beşi alalım, önce beşi alalım, sonra altıyı. İyidir yemeğimiz.
Halise. Halise.
Halise.
Evet, üstelik de zeytinyağı, tereyağı.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Her tarafı şu an özellikle. Planda falan değil, tamamen el yapımı böyle el Evet.
Dövme Neyle dövüyor?
O şöyle biraz yaklaştıralım bize. Nedir bunun ismi?
Bu halise.
Şöyle yapalım. Bir tanesini biz hepimiz paylaşalım. Boşver hepsini bozmayalım.
Bundan bir, bu da diğeri. Bir onun da tadına bakın isterseniz. Zaten bunlar düğün yemeği olarak yapılıyor. Çok ağır yemekler. Tendirde sekiz dokuz saat pişiyor.
Ekşiyi nasıl yaptınız? Ekşisi mi? Sumakla.
Ne gelecek bize? Bakın bakayım.
Tuzlu balık, tuzlu balık,
Çorbalık değil mi?
Bizim ayran alabilir.
çorbalık.
Tamam.
Bir de erişteli bulgur pilavı.
Balığınız buraya ait galiba, doğru mu?
Evet, Van Gölü balığı.
Evet, kendim yapıyorum.
Van Gölü balığı.
Evet.
Yemeğimizin adı neydi?
Tuzlu balık, erişteli pilav.
Tuzlu balık.
Hepsini de ben kendim, eriştesini de balığını da
Yöresel ismi şorbalık diye geçiyor.
Mı?
temizleyip kat kat tuza basıyorum.
Aynen.
Tamam, salamura edilmiş.
Evet, on iki kameraman nerede? Bayağı uğraşmışsınız. Has dolması. Has dolmasında sadece lahana mı oluyor? Diğer
Yağından.
şu şey tabak vardı arkadaş.
Bilmek için sordum. Sonuçta ben, ben de değil.
Şu an kaçtayız?
Tadamadım onu ben de, o bana bir gelsin kaldıysa.
Koyabilir misiniz tabağınıza?
Şöyle bir görelim orayı.
on beş dakika sonra çıkıyoruz.
Tamam.
Yaklaşık sekiz jüri üyesiyle beraber iki gruba ayırarak toplamda elli iki yöresel yemeğin değerlendirmesini yapmış bulunuyoruz. Şimdiden elli iki yarışmacıya da öncelikle medeni cesaretlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İlk defa olmasına rağmen katılım çok yüksekti yemek yarışmasına. Biz de bu kadar beklemiyorduk açıkçası. O yüzden de iki gruba ayırmak zorunda kaldık. Sonuçta bir kişinin elli iki tane yemeği tatma şansı çok zordu. Ee, çok güzel yöresel lezzetleri ki biz hani ne kadar camianın içinde olsak da bilmediğimiz, burada öğrendiğimiz, burada tanıştığımız lezzetler oldu. Tekrardan emek harcayan, buraya bugün gelip yarışmaya katılan, bunun heyecanını yaşayan tüm yarışmacılara emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki buradayız, iyi ki gelmişiz. Ben çok mutlu oldum. İnşallah önümüzdeki yıl daha büyüğünü, daha kapsamlısını yapacağımızı Başkan Bey'le de konuştuk. Daha detaylı olacak belki bu organizasyonumuz. Biz temellerini atmış bulunmaktayız. Güzel de oldu. Nazar değmesin diyelim. Umarım her geçen gün üzerine daha da katlayarak çıtayı yükseltiriz. Uluslararası boyuta taşırız belki biz bu yarışmayı. Belki Türk dünyasındaki tüm devletlerin belki yarıştığı bu kadim şehir Ahlat'ta bir e, misyon, o misyonu da oluşturmuş oluruz. Belki şimdiden bu mesajı da vererek e, tüm Türk dünyasındaki şeflerimizi, bu gönül, işe gönül vermiş insanları Ahlat'ımızda ağırlarız diye düşünüyorum. Değerli Ahlatlılar, e, öncelikle misafirperverliğinizden ve samimi niyetlerinizden dolayı ben jüri adına ve dışarıdan gelen misafirler adına çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben e, jüri üyelerine adına olarak da kendi adıma da tekrardan emeklerinize sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizi bu güzel yöresel lezzetlerle buluşturduğunuz için. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Hiç tatmadığım lezzetleri burada tattım. Ne kadar bu işin içinde de olsak çok güzel lezzetleri burada tatmış olduk. Evet, e, şimdi on yarışmacımıza e, sağ olsun organizasyonu düzenleyen heyet ve başkanımız ödül verme takdirini göstermişler. Yani bir ilk üç var ama yedi tane de mansiyon ödülü dediğimiz ya da özel jüri ödülü dediğimiz ödül alan yarışmacılarımız var. doksan nokta beş puan. Ciğer taplaması Lale Tıraşçı. Kocaman bir alkış alalım kendisine.
Bir daha, bir daha.
Evet, mansiyon dört. doksan bir virgül iki puan ile kurutulmuş taze fasulye Kafiye Kırıklar Kotan. Evet, alkış alıyorum. Evet, Nesim hocamız kendisine takdim ediyor. Böyle gelin isterseniz.
Söyleseydim en azından dur diye. Bir daha görmeseydim onu keşke bir kez.
İçli köfte yemeğiyle Yasemin Kara. Alkışlarla kıyalım kendisine. Abla şefimiz kendisine. Evet, genel şefim kendisine altını takdim etsin. Evet, kocaman alkış alıyoruz. Tebrik ediyoruz. Emeğinize sağlık hepinize. Ahlat Belediyesi Kültürel Etkileşim ve Yöresel Yemekler Etkinliği Yemek Yarışması birincisini açıklayacağız. Sizden ricam ondan dokuza kadar bir geri, geri sayım yapacağız. Evet, birincimiz yüz puan has dolması ile Serap Güvener. Kocaman bir alkış kendisine.
Tebrik ediyoruz kendisini ve sizlere söyleyeceği belki birkaç kelimesi vardır. Şimdi mikrofonu birincimize uzatıyorum. Hocamın dediği gibi tarihe böyle geçecek. Birinci Ahlat Gastronomi Festivali'nin
Ee, has dolması yaptım. Jüri beni birinciliğe layık gördü. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar.